Derbi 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 derbi.
Hocam e, hatırlıyor musunuz? Bir de şu konuyu da konuşmamız lazım. Biraz açtınız ama e, transferdeki e, transfer sezonundaki isabet oranının düş, düşüklüğünden. Bir de şu var, hatırlayın daha o transfer sezonunu konuşurken size dedim ki yani iki üç pozisyonu sekiz dokuz oyuncu oldu Beşiktaş. Şimdi bakıyorsun Rebic, Cenk, Semih, Muleka, e, gençler var.
Evet. Şimdi Afrika Kupası falan da var tabii.
Yeni sözleşme imzaladı. Adana maçın, şey Antep maçı, Yusuf, şey Yakup Arda, e, Se- Semih giriyor oynuyor.
Şimdi
Oralarda ya Zaynutdinov'u on numara aldı Beşiktaş. Sol açık oynadı, sağ açık oynadı, sol bek oynadı, sağ bek oynadı. Bugün bir de stoper oynadı.
evet.
Bir kalede oynamadı.
Ne o ne, ne mevkisi ne abi oyuncu?
on numara.
İşte.
Milli takımında da orada oynuyor.
Evet. İki tane de attı.
İki maçta iki gol attı. Son, şey, bir maçta iki gol attı.
Bir maçta iki tane attı.
Bravo. Özür dilerim.
Şimdi Muratçığım, olayın bir de mental yönü çok önemli. Şimdi kopmuşsun matematik olarak olmasa kafa olarak da nasıl kopuyorsunuz biliyor musunuz? Şimdi bir kere iki tane ilk on bir oyuncun anlaşamamış daha. Liglerin on birinci haftası.
Cenk ve e, Salih.
Salih. Sakat oyuncularınız var.
Evet.
Abubakar gibi ciddi bir silahın yok. Bir de okuyoruz hep birlikte. Emre Bey başkan olursam Sergen Yalçın'la çalışacağım. Söyledi söylemedi demiyorum. Bunu ben okuyorum.
Evet, evet.
Hasan Bey diyor ki ben gelirsem e, Sergen Yal yok yok.
Sergen. O da Sergen.
Şimdi biraz önce Samet Aybaba sportif direktörü olacak diyor. Ben okuduğumu söyleyeyim, yanlış olabilir. Ahmet Nur Çebi tekrar aday olursam Löw'ü getireceğim diyor. Şimdi bunlar yazılabilir. Ama gerçek olan bir şey var ki Beşiktaş futbol takımının tamamı Burak Hoca ile yola devam edilmeyeceğini bir ay sonra biliyor. Doğru mu? Şimdi Gedson biliyor mu? Biliyor. Rebic biliyor mu?
E, zaten arıza çıktı.
O da biliyor. O da Şenol Hoca gitti, Burak Hoca. Burak Hoca maksimum genenin yardımcısı olacak deniyor. Bu psikolojide olan bir takımı yönetiyorsunuz. Biz seninle sohbet ediyoruz. Antrenmana gittik, vakit geçiriyoruz. Murat, kim gelir sence? Bizim konuşacağımız konu odur biliyorsun değil mi? Sen diyorsun ki inşallah şu gelir. Veya ben derim ki belki bu gelir. Oyuncular şu anda bu durumda. O yüzden Burak çok talihsiz bir dönem geçiriyor. Hazırlıksız yakalandığı için. E, bu isimler konuşulduğu sürece konuşulmasa dahi zaten hepimiz biliyoruz ki Burak Hoca'yla, ha Burak Hoca şöyle bir risk aldı. Galatasaray'ı yenmiş olsaydı, üst üste birkaç maç kazanmış olsaydı inan ki hedefinde Beşiktaş'la devam etmek vardır.
Hava da farklı olurdu tabii.
Efendim?
Havası takımın o zaman farklı da olurdu.
Tabii şimdi Beşiktaş maçını kazanmış olsa tabii gelmezdi.
Belki bugüne böyle gelmezdi tabii.
Zaten onu da o düşünüyordu. Onu düşünmese dahi Beşiktaş olan sevgisinden dolayı zaten kardeşini bırakıp gidecek, gidecek hali yoktu sonuçta.
Açık açık söyledi zaten. İsterseniz gönderin, isterseniz tutarsınız dedi.
Tabii. Aynen onu dedi. Ee, kötü bir sezon geçiriyor tabii Beşiktaş. Ee, yani söylenecek Beşiktaş sezon başından beri yanıldığım için mutsuzum. Beşiktaş takımını beğenen bir futbol adamıydım.
Ee, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar yani Beşiktaş'la ilgili.
Yani ben özellikle bu işin transfer sezonunda başladığına e, kesinlikle hemfikirim ve
Mesela senin bir önerin vardı. Hani kongre biraz çekilsin diye Ahmet Bey de almış çocuklar iyi.
e, o bir evet ama halen e, karar vermedim diyor Sayın Çebi de. Yani he.
Ha, Ahmet Bey'in adaylığından demiyorum, kongreye gireyim.
Yok yok çekti onu e, yaptılar çünkü bir an önce bir şey yapmak lazım.
Şu var yalnız bakın. Maçın mesela bugün ilk yarısını kötü yönetti hakem. İkinci yarı toparladı. Oynattı ikili mücadele Yaşar Kemal ikinci yarı iyi yönetti ama mesela bir penaltı. Şimdi bu pozisyon net penaltı. Acaba dedim hoca yakın mı pozisyona? Net de görüyor.
Salih'in pozisyonu.
Tabii tabii net penaltı yani. Hadi vermedin. VAR niye çağırmaz? Hakikaten bazen şimdi Ali Bey bugün onu da konuşur istersen. Uzun bir cabir içini döktü.
Açıklama yani.
Yüzde doksanına da zaten katılıyorum. Bence fazlası var. Eksiği yok anlattıklarım. Daha çarpıcıları var. Ama iki bin yirmilerde ben belgeli çıktığım halde bir şey sonuçlanmadı biliyorsun. Umarım bu kez olabilir. Şimdi bugün şeyde Ali Şansalan Erden Timur'un konuşmasını anlattı. Olayın gerçeği aslında şu. Nereye geleceğim orada? Beşiktaş Alanya yirmi yedi Ocak'ta şey, e, o zaman Vodafone'da maçı var. Maçın hakemi Yaşar Kemal Uğurlu. Maçın dördüncü hakemi herkesin söylediği Ali Şansalan. Erdem Bey, Erdem Bey Salı akşamıydı A Spor'daki yayını. Orada işte Ali Şansalan dedi Beşiktaş Kongresi'yle stada gitmişler dedi. Hatta Ali Bey dedi ki Lale Orta'yla ilgili bana göndermiş külliyen yalan dedi. Erden Timur'a da Tayfun Bayındır iyi gazeteci burada soru soruyor. Siz yazılı dilekçe verdik. Bu güya Ali Şansalan Beşiktaş Kongresi'yle birlikte stada beraber gelmişler. Akşam otelde yemek yemişler, maç yemeğini gündüz yemişler. Aslında oraya gelen kişi Yaşar Kemal Uğurlu. Ankara'dan arkadaşıyla geliyor arabayla maçın hakemi. Buraya geliyor. Dördüncü hakemi Çanakkale'den Ali Şansalan. Buraya geliyor. Ali Bey de herhalde bu bilgisi yoktu. Sonra Yaşar Kemal'in e, hocanın arabasıyla Ali Şansalan stada gidiyor. Hani gündüzden topluyorlar ya. Orada da işte forma morma bakılıyor. Bırakırsın arabamı gelirsin diyor. Sonra hakem triosu federasyonun arabasıyla maça gidiyor. Erdem Bey'in söylediği o. Fakat Erdem Bey o gün Yaşar Kemal demiyor ama. Bakın Ali Şansalan diyor. Muhtemel Galatasaray maçının hakemi gözüküyor o zaman. Salı, çarşamba açıklanacak. Ben bunu e, kötü niyetli görmüyorum diyelim. Bu, bu, bu açıdan bakmıyorum. Bakın bu maçın hakemi kim?
Yaşar Kemal.
Türkiye konuşuyor bu işi. E yok mu başka maç Yaşar Hoca için? Beşiktaş maçını veriyorsun. Kongresiyle gitmemiş miydi o? Gitmişti. O isim Ali Şans, arada da Ali Şansalan gitti. Ha, yaptıkları disiplin cezasıdır, başka konudur. Ama ilginçtir, var müdahale etmedi. Sen çok ilginç şeyler olduğunu söylüyor Ali Bey de, bir örnekte ben anlatayım. Beşiktaş Alanya maçını oynuyor. üç sıfır mı? Ne bitti maç?
üç sıfır. Geçen senekinin.
Yaşar Kemal, yaş, o maçı yirmi yedi Ocak'ta dördüncü hakem Ali Şansalan bir penaltı verdi Yaşar Kemal Uğurlu. Dört açı var. Bazen biliyorsun bir açıdan penaltı değil, üç açıdan penaltı gözüküyor. Pozisyonda bir açı değil, üç açı penaltı. Yani doğru görmüş aslında. VAR hakemi çağırdı. Gitti. O penaltı gözükmeyen tek açıyı gösterdi. Bakabilirler. O da böyle yaptı, iptal etti. Kim var hakemi? Özgür Yankaya.
Bugün de o
Bugün de o. Bak birinde çağırmıyor. Penaltıyı çağırmıyor yani. Net penaltı. İkincisinde net penaltıyı değil diye çağırıyor. Emin ol benim aklım filip vermiyor. Buradan nereye geleceğim? Pendik maçı şu bu bir sürü. Beşiktaş'a rahat da kat gösteriyorlar. Nasıl olsa bunlar diyor. Bırakmışlar taraftar başkandan rahatsız. Başkan işte oyuncular zaten havlatmış. Antrenörü gitmiş. Ya kardeşim bize ne diyor ya? Rahat rahat çalıyorlar abi. Rahat rahat. Beşiktaş'ın en az üç dört maçını çat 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 yaptılar bak. Hiç kimse konuşuyor mu Beşiktaş'ı konuşmuyor. Ama demiyorum Beşiktaş iyi oynuyor. Ama kötü oynayıp da kazanabileceği maçlarda oldu Beşiktaş'ın. Ciddi şekilde hakem darbeleri yediler. Sezonu iyi başlarken iki maç sall- salladı. Hadi güle güle gittiler. Şimdi bu kadar dikkatli olurken Fenerbahçe Trabzon maçını Zorbay Küçük atandı, atanır atanmaz. İki yıl önce gelirken bir üzerine Mete Kalkavan atadığınız zaman dün cümlem benim kesildi. E, e, bu Trabzonspor'a bakın size o gün yardımcı olan hakeme atadık. Mesajı aslında hakemleri psikolojik olarak aleyhine götürür. Bunları da bir baskı oluşturur.
baskı oluştu.
Onun için bu atamalar da tuhaf. Yani çünkü mesela Konyalı bir te, e, hakem kendisi yazar. Der ki beni Konyaspor maçlarına verme. Ama Merkez Hakem Kurulu'nda baktığı zaman kimin maçlarında arıza olmuş, kim bu soruşturmadan geçmiş. Soruşturmadan geçen maç Beşiktaş Kongresi ile maça giden bir tek e, hakem var. Ali Şansalan ve Yaşar Kemal Uğurlu ekibi. Sen gidiyorsun Beşiktaş maçı veriyorsun şimdi. Anlatabiliyor muyum demek?
O işin savunması da anladığım kadarıyla kolay. E, yapay zeka atıyor diyorlar. O zaman yapay zekaya bu parametreleri de e, bir şekilde gireceksin.
Ee, Evet mesela
Yani bu, bu koşulları daha detaylı gireceksin demek.
mesela şimdi çok tartışılıyor Kadir Sağlam. FIFA hakemi olmuş şimdi, daha açıklanmadı belki de. Atilla Karaoğlan, bir de Zorbay Küçük FIFA'ya e, girmişler. Erkan Özdamar'la o Sivas maçındaki hakemle Yaşar Kemal Uğurlu FIFA'dan düşmüş. Üç tane hakem gelmiş. Şimdi Fenerbahçe yarım saat Kadir Sağlam'ı anlattı bugün. FIFA'ya gitti. Ee, onun içinde tuhaf şeyler oluyor. Tabii bugünkü açıklamalardan sonra ne olur onu da bilemiyorum açıkçası. Onunla ilgili senin söyleyeceklerin varsa da.
Yok, ben o konuları biliyorsun.
Zaten Fırat Hoca'nın yayını var.
Evet, onlar detaylandırır.
O bu konulara göre. Çünkü ama e, çok yüzde doksanına katılıp yüzde onuna katılmadığım konu. Katılmadığım o sekiz Mart onun olayı için Ferhat Hoca'dan özür dilerim dedi. Bu bir erdemlik olabilir. Ama operasyonu Ferhat Gündoğdu yapmamıştı. O federasyon, Federasyon Başkanı Nihat Bey ve Servet Bey'in dönemindeydi. Özür aslında onlardan dilemiş oldu. Çünkü Fenerbahçe Trabzon maçından derhal yirmi dört saat içinde alınmış bir karar. Ben tanımadığım için yorum yapmayayım Ferhat Hoca ile ilgili. E, kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum ama Ferhat Hoca en son haber olan kişiydi bence. Ondan teyit aldılar. Çünkü o hafta atadığı hakemlere gönderdi bak. O hafta maçı atamış. Ne oldu da o hafta akşam hemen gönderdiniz? E, o özürü ben çok doğru bulmuyorum açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Do- doğru bir karar değildi. sekiz dokuz haftada beklenip o zaman gönderilebilirdi hakemler istediği şekilde.
Ya bu konular
Ama onun dışında söyledikleri yeri yutulu değil. Mesela en önemli şey sadece hakem üzerinde hakemi de etkileyecek şeyler bunlar. Bir, yasa dışı bahis. Bakın çok önemli.
suç duyurusudur bence.
İki, kara para aklama.
İkinci suç.
Futbol böyle temizlenir. Bakın illa böyle hakem hatalarına falan, hakem hatalarına gitmen için orayı temizlem, temizlemen lazım. Kara para. Kara para demek, kara paradan cezaevine gidiyorlar insanlar.
İllegal. Evet.
O zaman kirletiyorsunuz. Yasa dışı bahis ve Ali Bey çok ilginç bir şey söylüyor. Bende video var diyor. İki yönetici bir alt, alt liglerden bir tanesinde iki yönetici pazarlık yapıyorlar diyor.
Alt ligler.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim bakın.
Bunu herhalde savcılar,
Şimdi Juventus Kulübü Başkanı, Bayern Münih Başkanı bunu anlatıyor televizyonda. Hiç kimse de bir şey söylemiyor.
ya hocam İtalya'da biliyorsun yani hemen savcılar olaya müdahil oluyor. Hatta komşumuz Yunanistan'da bu hafta
Şunu söylemek istiyorum. Yani yasa dışı bahis, o işte VAR'daki çürük raporu, şey sahte raporla FIFA olmak için geçmişe dair raporlar falan bunlar öğrenilemez şeyler değil ki. Ayrıca Serdar Tatlı'nın giderken verdiği rapor mapor deniyor ya, herkes biliyor onu.
araştırmaya tabi. Belge.
Ama üç yıl oldu. Belki on kez konuşuldu. Tekrar gündeme geldi. Hakikaten de e, Türk sporu çok zor. dört beş yıldır.
Şimdi başta biliyorsun Tonali olmak üzere Avrupa futbolu o, o bahis meselesini, yani sonuçta yirmili yaşların başında dünya futbolunun e, gelecekteki en büyük yıldızlarından biri belki.
Evet. Ben mesela Ali Bey, Ali Bey'le ilgili şunu söyleyeyim. Ee, mesela Bir perde arkasından bir adama bağlayalım da bize lehimize olsun. Yemin ediyorum öyle bir şey gelse reddedeceğine eminim. Yani söylediklerinde her şey adil duygular içerisinde olsun. Perde arkasında öyle yapan çok var çünkü. Hep adalet isteyip arkadan çeviren çok var. Yani herkesin bildiklerini biz unuttuk. Bu camiaların içerisindeyiz. Mamafi bir sonuç elde ediliyor mu? Edilmiyor. Bundan elde edilecek mi? Yine de zannetmiyorum. Ama her şey ortada yani. Söylüyor.
İşte bir, bir şey gerekiyor demek ki bu temizlik operasyonunda e, bunun Türkiye Cumhuriyeti dahilinde e, kurumları var, bu işlerin sorumluları var. Yani Yunanistan'da tam söylüyordum, yarım kaldı. Yolsuzluk, bahis ve şiddet üzerine devasa bir temizlik operasyonu başladı
Şimdi Muratçığım tabii ki bunlar olmalı. Kesinlikle olmalı da. Ben on altı yıl N T V'de çalıştım. Hayatımın en güzel yıllarını yaşadım.
beraber.
Tabii ki birlikte oradaki insan arkadaşlarımla ve Doğuş'ta çalışmak bir farklılıktır. Hakikaten öyledir. E, fakat iki bin yirmide bir takım açıklamalar yaptım ben. Öyle duydum, bilgi aldım değildi. Böyle kağıtlarla, evraklarla. Ne oldu abi iki bin yirmide? Bunları konuştuk zaten. Bunun belgelerini konuşuyorduk. Şimdi ben de o bir kuruma bana göre saygısızlık yaptım. İki, kendime ve aileme saygısızlık yaptım. Ve bana git demedikleri halde ben bir çekilmek zorunda kaldım. Oradan da şuraya geleceğim. O gün karar aldım bu arada. Dedim ki ya beni sağ olsunlar izliyorlar insanlar yıllardır. Beğenirler, beğenmezler, severler, se- sevmezler. Ayrı konu ama izlenen bir insanım olduğumu da biliyorum. Okuduğum itibar. Ve ben de futbolda iyi bildiğimi düşünüyorum ki insanlar da bizi seyretmeye çalışıyor. Acun Medya'da sağ olsun. Gel o fikirlerini bizim orada anlattı. Bir aile olarak buraya geldik. Pırıl pırıl da bir kanalda arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Ve ben de dün de olduğu gibi bir sürü şeyler konuşurken sadece sahada kaldım.
Hı hı.
Bugün de ve bundan sonra da sahada, sahada kalacağım. Zaten izleyenler de sağ olsunlar bu konularla ilgili izliyorlar bizi. Bu da yeter benim için.
Peki hocam, biraz sonra e, araya gideceğim. Hafta arası yine önemli sınavlar var. E, onlarla ilgili düşünceni aranın ardından söyleyeceğim ama şu Beşiktaş konusunda son bir soru vardı. Sormadan edemeyeceğim. Yani şimdi yönetim değişti diyelim, e, teknik heyet de değişti. Şimdi bu enkazı kaldırmak, yani Burak, Burak Hoca'nın e, sıkıntılarının başka bir versiyonu olmayacak mı? Yani yine bir e, e, kim gelmişti? Fransız. E, sonra devam kararı aldılar. E, bir, bir sezon gitti. Valerien Ismael meselesi mesela. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Ya yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal.
Yani hani bir, sanki bir sene daha gidecek.
Şimdi Ahmet Bey ve ekibi, Ahmet Bey ve ekibi bir teknik adam getirdiler. Kongrede aday olmadı veya oldu kaybetti. E, gelen kişi ne diyecek?
Tabii.
Ama gelen e, yönetimin ve teknik heyetin de işi kolay olmayacak.
Adaylar belli mi? Olma ihtimali olanlar var mı?
Yok yok. Hasan Bey belli. O e, net bir şekilde tavrını koydu. Hatta şöyle haberler oldu. Emre Kocadağ'la e, Sayın Başkan'ın arasında, yani hani Sayın Başkan'la e, istişare etmeden mi açıkladı, açıklamadı? Böyle haberler okuduk.
Emre Koca da adayım dediyse Ahmet Bey'le konuşmuştur o. Tanıdığım kadarıyla.
Demedi de e, aday olursam,
Ha, dediyse diyorum. Ama Hasan Bey direkt olarak en net açıklayan Hasan Bey oldu bugüne kadar.
evet evet. Evet. Elini taşın altına.
Bir an önce de olsun da hayırlısıyla, çünkü Beşiktaşsız lig, bak ben Fenerbahçeliyim.
Evet.
Her zaman da Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı geçmesini isterim bir taraftar olarak. Ama Beşiktaşsız bir ligin tadı tuzu yok. Bakın Beşiktaş bin dokuz yüz üçte kurulmuş büyük bir kulüp. Ee, Sanlı abileri falan da biz izledik tabii. Karşılıklı çok toplar oynadık. Beşiktaş bir renktir. Beşiktaş güzeldir. Ligin güzellikleri olur olmaz ayrı konu. Ama bunlar atlatılacaktır.
Tabii.
El birliğiyle bakın yani işte birkaç sene sonra bunlar unutulacaktır.
Dönemler gelecek. Tabii.
Hani söylüyoruz ya işte iki,
Ama işte anında kararları da doğru vermek adına bir şey yapmak,
o kadar, o zaman şunu yapsınlar. Kim adaysa otursunlar. Bir an önce birleşilsin.
etrafında birleşilsin mi? Evet.
Ben de olsam sen de olsan şu arkadaş gelsin densin. Burak da yıpranmasın diye düşünüyorum. Gerçi ama bence o zaman da geçti. Çünkü haftaya milli maç arası var.
Peki hocam, o zaman so, e, o zaman Beşiktaş'tan başlayalım hafta arası sınavlarına. E, şöyle soruyu sorayım, reklama gideyim. Bodo maçı bir nefes alma, bir geri dönüş. Çünkü Bodo maçını kazanamazsa o cepheyi de kaybetmiş olacak siyah beyazlar. Reklamlardan sonra cevabını e, rica edeceğim.
Derbi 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 derbi.